Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, çok güzel bir oymamız var. Burası buraya yukarı giden bir sırma kayalık. Ama şöyle bir şey, bu kayalıkta size çeşitli yerlerde oymalar gösterebilirim. Ee, ama aşırı derecede şey var. Böyle sanki gümüş varmış gibi kayalarda. Bakın derin hatta bu. Ee, alınmış gümüş veya bir saklama yapılmış gibi duruyor. Halbuki öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bakın dedektörüm de burada. E, alan taramayı tutuyorum. Alan tarama hiçbir reaksiyon göstermiyor. Bu ara buranın boş. Bakın şurada da murç izleri varmış gibi duruyor. Hatta diğer tarafta ve yukarılarda da var. Müthiş oyuklar gözüküyor. Ama maalesef e, aşırı derecede kayalarda mineral var. Bunu dikkate alın arkadaşlar. E, kesinlikle. E, bu cihaz buradaki minerali arkadaşlar görmüyor. Bakın. Kendi ekseninde dönüyor, dönüyor, ediyor ve iki konumunda arama yapıyoruz. Değerliği almadım. Değerliği almam için beni bir yere götürmesi lazım cihazın. Götürmüyor. Bakın dedektörüm burada şu an açık. Ee, kayada kırk santim çalışan bir dedektör. Alan taramam burayı hiçbir şekilde görmüyor. Kendini uzağa atıyor. Alan tarama olayını kapatıyoruz. Zeus alan taramamız. Bakın reaksiyon gösterecek. Yakın tutuyorum. İki kolumu birden hareket ettiriyorum. Gördünüz mü bakın. Şu an demir full kapalı. Burada demiri veriyor. Yani kaya, kayada aşırı, aşırı derecede şey veriyor. Karışık olarak veriyor. Çoğusu diyecek ki burada para var. Hayır kardeşim. Tamam, burada para var diyelim. Bakın canlı yapıyorum şu an size arkadaşlar. İzleyin bunu ve dikkat edin. Yani bakın şimdi büyük kayaya çıkacağız. Tamam, az önceki kayamız bu kaya. Görüyorsunuz. Bu da onun gibi büyük bir kaya. Ufak kayalarda yok ama bunlarda aşırı bir enerji birikimi var. Hatta kaya da şöyle biraz şey gibi duruyor. Ee, eşek sırtı gibi duruyor, domuz sırtı gibi duruyor, affedersiniz. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın güneş vurmayan tarafında da aynı şekilde reaksiyon gösteriyor. Normalde bizim için çok değerlidir bu. Herkes için çok değerlidir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şurada yatan aslan parçası var ya, bakın aslan parçası Zeus alan tarama. Burayı görmüyor. Diyor ki burada bir şeyin yok. Yani mineralleri görmüyor. Yüzde, yüzde onlara mineralleri indiriyor. O yüzden arkadaşlar elimdeki dedektör demir kapalı olduğu halde ve çoğu bütün e, çirkin görüntüler, şeyler, gürültüler, sesler kapalı olduğu halde e, kayaçlardaki aşırı mineral etkiliyor.
Etkilemiyor diyen vatandaş gelsin. Benim malım, malzemem etkilenmiyor diyen vatandaş gelsin. Bana burada testini yapsın. O cihazı her şekilde ben tanıtırım. Bakın az önceki kayacımız bu. Dedektörümüz bu. Baba burada baba. Baba burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun için zengin olmaya gerek yok arkadaşlar. Buna bütçeniz yeter. Yanılmayın, boş çalışmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun.